Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Devlet arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynama sebebim, 2 gün herhalde sonra oynamıştık. Bir kere Piper çıkartmıştık. Niye oynuyorum arkadaşlar? Yine bir ceza videosundan, yani ceza videosu arkadaşlar. Benim için ceza videosu. Arkadaşlar size göstereyim bunlar, bakın. Şöyle okuyabilirseniz şöyle bir gördüğünüz gibi emoji var. Arkadaşlar bu cidden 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 çok ekşi bir sakız. Şu anda ağzımda ben bir tane çiğniyorum arkadaşlar diye bakayım nasıldır diye yolda yedim arkadaşlar. Dükkana kadar gittim, yine geldim. Arkadaşlar çok kötü ya. Cidden çok ekşi, gittim kuzenime de verdim. Diğer kuzenime de verdim. Abi resmen nasıl bir şey yapmışlar bilmiyorum, buna nasıl bir şey koymuşlar. Çilekli var, limonlu var. Limonlu bence en fena olur da. Limonlu var arkadaşlar, şöyle pakette göstereyim. Arkadaşlar şimdi ben bunları küp halinde bunlar. Ben yarım küpe dönüştüreceğim. Çünkü çok kötü bunlar arkadaşlar. Biraz bakın. Şu kadarını bile yeseniz, bakın şu kadarını bile yeseniz abi ölürsünüz ya. Çok kötü. Bir saniye arkadaşlar, ben bunları, Allah lan telefon düşüyor. Bunlar arkadaşlar milim milim doğrayacağım. Sonra ben açarım videoyu. Arkadaşlar niye açtım videoyu size? Sakızın şeklini göstereyim size. Sakız şöyle bir sakız arkadaşlar. Ama çok ekşi. Bakın kare halinde şöyle, yani kare. Kare halinde ama çok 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 bir şey yani. Bunu küp haline getireceğim. Bak şuradan. Küpü gördüğünüz gibi şuradan ortadan keseceğim arkadaşlar. Bir de daha fazla video olsun çünkü 3 tane var arkadaşlar. Gerçekten 3 tane var. Çok alamadım, özür dilerim. Yine kapatacağım bunları, keseyim. <laughs> Evet arkadaşlar, küpleri kestim. Yavaşça şu anda göstereyim size nasıl kestim. Bakın arkadaşlar böyle. Allah lan düştü. Bakın arkadaşlar şöyle kestim bunları. 4'e 5 hatta 1 2 4 tane var arkadaşlar şu anda. Böyle Allah'ım ya, şu kameranın ayarı dur sen bir saniye arkadaşlar, şöyle bırakayım bunu. Bakın arkadaşlar şöyle. Heh, düştü, buraya düştü. Bakın böyle. Böyle. Şöyle hallerine getirdim arkadaşlar. Ki daha fazla yiyelim diye. Ve bir tanesini arkadaşlar küp olarak bıraktım. Sizin için küp olarak bıraktım. 4 tane maç. Bu sefer 5 tane. 5 tane maç yapacağız arkadaşlar. 5'ini de kazanamazsak bunu yiyeceğim.
Baksanıza abi, çok fena. Gerçekten keşke bunu tatabilseydiniz. Keşke abi. Çok kötü ya. İnanılmaz kötü. Şimdi arkadaşlar ben karakterimi seçeyim. Hala görevleri yapmamışım. Arkadaşlar ben karakterimi seçeyim ve inanılmaz bir şekilde oynamadığım karakterlerle, bayağıdır oynamadığım karakterlerle oynayacağım. Aslında bunu birkaç gün tiki oynuyordum birkaç gün. Hatta bakın 18 haline getirdim. Bibi oynamadım bayağı bir. Bibi, B falan. Bir de şu şeyi bayağı bir oynamıyorum. Boy. Abi boylar çok kötü. Cidden boylar çok kötüyüm. Bir deneyelim arkadaşlar boyla. Tek hesaplaşmada arkadaşlar, tek hesaplaşmada boyla yenemezsem bunu yiyorum. Küçük görebilirsiniz arkadaşlar ama benim için büyük. Abi çok kötü. Tik. Tik gel. Gel oğlum. Hop. Sakin. Sakin bo. Bo diyecektim. Tik. Patla. Patla şuna. Patla. Oh tamam. Yoruldum. Abi ben oynarken niye kamerayı şu tarafa doğru indiriyorum? Aha. Yukarıda da bir bo var. Kardeşim sen boğsun ama ben daha bir boğuyum. <laughs> Ne biçim bir laftı lan o? Nerede bu adam? Burada. Oğlum nerede bu? Cidden bu. Şurada. Allah'ım aşağı doğru mu düştü? Gitti. Düştü ne ya? Tamam. Arkadaşlar birinci olmamız lazım. Yani ya da ikinci arkadaşlar. İkinci. Fazla toplarsan yani nasıl birinci olalım? İkinci olmamız lazım arkadaşlar. İkincilik benim için kolay oldu. Abi son bu. Nasıl ya? Nasıl ya? Yukarıda bu. Wow. Neredesin lan? Çık ortaya. Aha. Kim o? Bo mu? Oha. Bo ve Bo yan yana. Birinci. Oha. Birinci dedim ve birinci oldum. Arkadaşlar cidden bu arada bayağıdır oynamıyorum. Oha ya. Lan ben nasıl kazandım hem de tek hesaplaşmada. Tamam, bu kolay oldu. Spike'la biraz zor. Ben nasıl yapıyorum arkadaşlar bunları? 20 level arkadaşlar. Direkt tek hesaplaşmaya girip çalılarda saklanıp adamlar zaten görmüyor beni. Bitti. Başka ne istiyorsun arkadaşlar? Girdim tek hesaplaşmaya. Şimdi bununla kazanamazsak yiyeceğim ya. Çok kötü, cidden çok kötü. Oğlum niye ben kazanıyorum? Allah Allahu Ekber. Bo. Bo diyorum. Bul.
Allah. Uf. Gördünüz mü canım? Allahu Ekber. Al bakayım. Gel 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 gel. Öldü. Süper. Canıma bakın arkadaşlar. Hem ölmemek istiyorum hem ölmek istiyorum. Nasıl bir can bu ya? <laughs> Sakızı yemek istiyorum, sakızı yemek istemiyorum. Uf, değmedi. Öl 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 öl. Değseydi o be. Hop. Değmedi. Gebersene lan sen, ha geberdi. Abi yine mi birinci olacağım? Beni kıskandırma diyecektim. Oğlum ne oluyor? Ben bu kadar iyi değildim. Değildim. Oğlum bana ne oluyor? Videoya girince iyileştim ha. İyileştim. Hastaydım arkadaşlar. İyileştim. <laughs> İyileştim. Cidden ben böyle oynamıyordum. Aha. Jack öldü. Bunda ulti var. Oha. Oha. Bir daha gireceğim lan. Hadi lan bir daha kazanayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım bir daha kazanayım. Hadi. Heh. Abi ben böyle oynamıyordum. Bana ne oldu ya? Ustalık bulaştı bana. Hop. Hop. Uf, ölüyordum. Güzel. Hem benim için güzel hem güzel dalmayayım. Uf. Canıma bakın. Hem yemek istiyorum hem yemek istemiyorum. Nasıl bir tipim? Ne oldu? Şu anda yenemedim. Abi ne oldu ya bana? Cidden deminden beri yeniyordum. 3 maçtır 3 defa yendim. 3 maçtır yendim arkadaşlar. Allah. Oğlum hep mi düşer lan bu? Al işte gitti neyse. Arkadaşlar bakın. Bu gördüğünüz, bunu gördüğünüz en ama en dişe benziyor. En ama en kötü şey arkadaşlar. Gerçekten. Bir de yeşilli falan yapıyor, içlerini güzel oluyor. Yiyorum. Sakinleşti. Küçük olunca da böyle çabuk sakinleşiyor. Abi bu ne ya? Kusacağım. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar bir de bir su ya da bir kola, hiçbir şey yok yanımda.
Oh, geçti. Şimdi arkadaşlar bunu videonun sonuna kadar ağzımda tutacağım. Ve nasıl konuşacağım hiç bilmiyorum. Bir maç daha atalım. Bu neydi ya? Arkadaşlar son maç olsun. Son maç. Bu maçta ölürsem şu kareyi yiyeceğim. Bu kare çabuk tadı bitmiyor gerçekten. Hadi bu seferinde Nita'yla. Değişik olsun. Nita'yla. Ya ellerim ne oldu ya? Nita'yla hadi hadi Nita hadi Nita hadi hadi hadi. Hadi. Nita da iyi ha. İyi vuruyor aslında. Gel lan Colt. Kaçtı lan. Colt benden kaçtı. Oğlum sen farkında mısın Nita'yım? Herhalde çocuğun gözleri bozuk. <laughs> Benden kaçtı lan. Nita'dan kaçtı. Alayım şunu ben. Belki adam canısını düşürmek istemiyordu. Abi bu da ağzımda kalınca çok fena oluyor. Ölmeyeceğim. Adam benden kaçıyor. Gel lan. Aha Mortis diyor. Oğlum Mortis beni der. Mortis de benden kaçıyor. Abi ben o kadar güçlü bir adam. What? O kadar güçlü bir adam değilim. Gelin. Bir kere denedim de. Olmadı. Şu sakız ağzımdayken konuşamıyorum ya. Oha Mortis yer beni. Gitmek istiyorum hem de gitmek istemiyorum. Gel lan buraya. Abi 9 yüklü lan adam. Al işte. Yine yedim. Bu sefer arkadaşlar bu kolay kolay tadı bitmeyecek. Gerçekten Alen arkadaşlar, Alen ya bugün ya yarın buraya gelecek. Bunu tattıracağım ona lan. Görüyorsunuz onun tipini. Bunu tattıracağım ona. Arkadaşlar bir konuk gelecek bu videoya. Bunu da söyleyeyim. Bir konuk gelecek bu videoya ama yemek yemesi lazımmış. O yüzden bıraktım yani. Tamam dedim. Kendi görevimi kendim verdim. Bunu yiyorum. Yiyorum. Şunu yutayım, durun arkadaşlar. Yuttum. Şunu yiyorum. Sizin için lan. Abi çok ekşi. Ağlayacağım.
Hala bitmedi. Bitiyor. Oh. Oh. Arkadaşlar, sizin için bunlarından yiyeceğim. Aa, var. Tamamdır. Oh, geçti. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir challenge yaptık. Umarım bu challenge'ı sevmişsinizdir arkadaşlar. Diğer iki videolarda bu challenge'lardan devamını gelecek. <clears throat> Eğer bu challenge'lardan daha fazla gelmesini istiyorsanız, bu arada arkadaşlar acıyla da yapacağız. Acı. Acı yani. Onunla da yapacağız. Arkadaşlar, umarım böyle videoları sık sık gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olun ve zil butonunu açmayı unutmayın. Ve böyle bir videolar gelmesini istiyorsanız aşağıda arkadaşlar yazma şey var. Yazın bir şeyler işte, istiyoruz, istemiyoruz. Yazın, nasıl yazarsanız yazın. Ben gidiyorum. Allah'a emanet. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.